Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ınız güncellemeyi göstereceğim size. Görüyorsunuz. Görevler. Arkadaşlar niye 500'lük görev? Aha burada. Hızlıca şu büyük kutu açıyorum. Zaten bana yeni karakter çıktığı için hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum. Hızlı açalım. Şimdi dinozor yaz sezonu geldi arkadaşlar. Buraya ben Poco ile gireceğim. Arkadaşlar bunları tamamlarsak hedefimiz şura. Bugün bu 500'lüğü yapacağım ve dur arkadaşlar bir dakika. Sadece direkt ilk başta 500'lüğü yaparak başlayacağım. Yoksa çünkü daha fazla şey geliyor. 20 jetondan bir şey olmaz, zaten kademe ilerlemeyeceğiz. Hızlıca görevlerden Poco'yu seçelim. Arkadaşlar yeni sezon geliyor ve çok mutluyum. Benim param var aslında. Dün gece şöyle bir olay oldu arkadaşlar. Brawl Pass alacaktım. Yani 90 taş çekecek, 90 TL'ye 190 taş çekecektim Brawl Pass teklifi olarak. Ama olmadı. Olmadığı için gene bu dinozor sezonunda 7. sezon dinozorlu yaz sezonunda da alamayacağız. 7. sezon Brawl Pass alamayacağız. Çok üzgünüm. Ama buz aldım videosu gelecek. Gelecekti daha doğrusu ama gelemedi Brawl Pass alamadığım için. O zaman buz çıkardım videosu. Eğer buzu inşallah çıkartırsak buz çıkardım videosu gelecek. Yani baz. Baz oyuna eklendi şu anda arkadaşlar. Baz oyunda. Benim iyileşmem lazım. Dur ben hemen hızlıca cam basacağım. Bu bana vursun vursun, ben gaza gideyim hızlıca. Aksesuarım olsaydı keşke, yanlış aksesuarı seçmişim. Hızlıca görevi yapacağım, kasacağım abi. Hayır, gaz ölmek istemiyorum. Eren, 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 hayır. Sakın yapma Eren, sakın. Beni yakarsın la. Ya yapma la. La lütfen. Ya video çekiyoruz Eren, Eren ya. Uğraşamayacağım senden. Kestim gitti Eren'i. Durun bir dakika arkadaşlar. Videodayım. Annem gelmişti de. Video kesemedim be. Maçtaydık. 700 şu anda en iyi arasından biziz. Adamlar boş yapıp bana vuruyor. Şimdi ben bunlara günlerini göstereceğim. X bana atlamaya çalışacak. Bu akıllar öldük arkadaşlar. Buradan ölmezsek şaşarım yani. El Primo dibimize geliyor, kesiyor yani. Düşünün.
Arkadaşlar hızlıca bu görevleri yapıp mega açacağız. İnşallah 6 yazar da bir yıldız güç çıkar. Bakın arkadaşlar karakter istemiyorum yeni çıktığı için. Hem karakter çıkmıyor bakın. Yıldız güçleri giderse bunların hepsi. Arkadaşlar ben de niye diyor düşünüyorum. Hani destanslar şeyde destanslar sıkıntılıydı. Hani sıfırdı diye düşünüyorum da bu kromatik galiba Griff'i önceden Griff şeyini söylüyorlar. Tamam anladım. Griff oyuna gelmedi ama destanslar açık Griff çünkü destansı bir karakter arkadaşlar. Çok konuştuk ama size bu bilgileri veriyorum. Bu arada arkadaşlar bir tane YouTuber'dan duydum. Kuzenime söyleyecektim ama söyleyemedim. Buradan herkese bilgiler olsun. Daha ben 50.000 kupayı tamamlayamadan bir kez daha güncelleme gelecek. Bu güncelleme de kupa yolu 100.000 kupaya çıkacak. 100.000 kupaya kadar ödüller gelecek. 50.000 kupa yolu bitmeyecek artık. 100.000'de bitecek. Arkadaşlar yani ben 100.000'e ulaşana kadar oyun biter. Hadi bakalım. Bu da bu değil keselim ve arkadaşlar gene yanlış aksesuar seçtim, bulvar. Tamam abi buldozerle öldük biz. Aa. Dur. Aksesuar seçemedik. Tamam. Herkese buradan selam olsun. İnşallah benim gibi olmazsınız ya da Brawl Pass paranız olmadığı için, paranız olsa bile Brawl Pass alamaz olmuş bir duruma düşmezsiniz inşallah. Niye videonun başında iyi seyirler demedim? Şu anda diyorum iyi seyirler. İnşallah siz de bir gün Brawl Pass'a kavuşursunuz. Ben de kavuşurum inşallah. Arkadaşlar bu arada her videoda söylüyorum. Kuzenimin kanalının ismi Mega YT. Onu Mega'sı küçük, diğerleri büyük. YT'si büyük. Mega YT. O kanala ve benim kanalıma abone olursanız çekiliş yapıyoruz. Çekilişte eğer sizin isminiz çıkarsa çarkta benim kastığım 2800 kupalık hesabı Leon çıkarmıştım. Onu size vereceğim. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın.
Gaz gelsin abi. Arkadaşlar ben görevin sonuna kadar bir yapıp bekleyeceğim. Çünkü size öyle göstereceğim. Çünkü şey oluyor. Video 10 dakikalık yapıyorum. Uzun sürmesin. Arkadaşlar hemen görevi bitirdim. Şu anda kutuları açıyoruz. 500'lük geldi, görüyorsunuz. Çok da bir şey gelmemiş aslında. 10 taşını alabiliriz ki arkadaşlar, değil mi? Açıyoruz, hiçbir şey çıkmıyor. Bakın. Arkadaşlar hedefimiz bugün ona gelmek. Kesin gelemeyeceğiz biliyorum abi. Durun. Rise Bibi mi? Dur. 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 Arkadaşlar Rise Bibi az önce Albay Ruf çıkartmış galiba. Utku. Utku lütfen. Lütfen. Hazır görevim var. Çıkarsan çık be. Mermimizde zaten. Raflı geldi. Abi görevimiz var. Uğraşamayacağım seninle. Hızlıca hazır versin. Muhtemelen arkadaşlar çok kısa video açabilirim eğer 10. kademeye geldiğimde. Muhtemelen 6 yazarsa hangi yıldız güç çıkarsa orasını bilmiyorum. Eğer düzgün bir yıldız güç çıksın bana yeter. O yıldız güçlerinin şeyleri sıfıra insin. Sonra 6 yazdığında direkt karakter veriyor. Diğer karakterimin hepsini 500'lük yapıp zor kastım. Görünce Supercell zaten vermeyecek. Her türlü verir. Hızlı verir. Ve siz acaba niye oynamıyorsunuz siz? Siz niye oynamıyorsunuz? Takımı taşıyan benim be. Bunların hepsini ben yaptım. Ama girip öldük yani. Herkes gidip ölüyor, bana bırakıyorum. Tam Messi iki tane futbol topu koymuşsun da. Hadi oyna oyna. Sen Messi değilsin. Hem Messi daha Brawl Stars'ı bilmiyor. Belki de gerçek Messi'dir ve Brawl Stars bilmediği için girip ölüyordur. O zaman Penny nasıl çıkarsın ha? Oo! Arkadaşlar yenildik. İlk maçtan yenildik. Aferin sana Fox. Arkadaşlar tam tamına adamın noobluğunu izliyoruz şu anda. Abi yapma abi abi. Niye bu kadar kötü oynuyorsun arkadaşlar? Bazı kişiler noob'u yanlış kötü oyun olmadığını anlayabilir. Noob demeyelim biz. İğrenç oynadı adam. Arkadaşlar siz duyuyor musunuz? Bak.
Müzik değişmiş. Müzik değişmiş arkadaşlar. Değişmiş de. Arkadaşlar. Şuradaki belli resmini hatırladınız mı be? Eski Brawl Pass'tı. Tabi Brawl Pass 2 saat önce geldi ama <laughs> eski Brawl Pass dedik direkt. Hala onun yani dedik abi yani. Diyemez. Hayır Crow, hayır. Öldük. Crow'u öldüremiyorsunuz siz ya. Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kuzenimin kanalına abone ve benimkine olursanız çekilişe katılıyoruz. Katılıyorum size. İsminiz çıkarsa o hesap sizin olacak. Bay bay.